Herkese merhabalar. Hoş geldiniz Fatma teyzemin kanalına. Ben Nuriye, New Jersey'den. Ee, bugün sizlere e, New Jersey'de evde evimde yapacağım garage sale'i e, göstermek istiyorum. E, garage sale buralarda çok e, meşhur olan bir şey. Özellikle hafta sonları. Burada gördüğünüz üzere ben bu tabelayı astım. Başkaları da aynı zamanda e, haber veriyor. İşte e, toplu bir garage sale yani olacağını. Şu an saat sabahın altısı. Sabah erkenden e, tabelaları asmamız gerekiyordu ki insanlar, geçenler e, haberleri olsun, ziyaret edebilsinler. Şu anda hazırlık aşamasında tabii e, farklı bölgelere yerleştirmek istiyorum tabelayı ki biraz daha e, göz önünde olsun. E, aynı zamanda internete de yayınladım. Burada burası ana cadde, ana caddeye e, koymak istiyorum. Garage sale bir diğer adıyla yard sale. Garage sale denmesinin zaten sebeplerinden sebebi garajda yapılmış olması. Yard sale dediğimizde e, bahçede yapılan, bahçedeki türü. Evet, bu levhayı da asmak durumundayım ama düştü. Bunu böyle biraz en azından yerde olsa bile görünmesini sağlamak. Evet, e, tüm gaz devam ediyor hazırlıklar. E, ne tür ürünler yerleştirdik onları göstermek istiyorum. Onları paylaşmak istiyorum. Tabii e, ilave ürünler eklenecek ama şimdilik e, şöyle bir kabaca göstereyim. Burada hem ikinci el hem yeni ürünler bulunuyor. Her şey koyabiliyorsunuz. Mesela burada bir ayakkabı ayakkabılık var. Aslında hiç kullanılmadı ama tozda e, biraz e, yıpranmış gözüküyor. Bunları bedava vermeyi düşünüyorum. Bunlar bedava. Burada bir kilim var. Kilim e, el yapımı bir kilim. E, böyle bir oyuncak seti var.
Burada bir çocuk mutfağı var. İkinci el bunlar. Burada kıyafetler var. Normalde kıyafetleri de asıyorlar. Ee, kıyafet olacak burada. Burada bir salıncak var. Burası oyuncak reyonu. İşte, ee, böyle arabalar, yastık, kitaplar. Burada çocuklar için, ee, böyle bir gelen çocuklar için isteyen oynayabilir diye böyle bir şey kurduk. Çocuk yatağı. Yine burada mesela kullanılmamış şeyler var. Ee, vintage dediğimiz veya antika, e, şeyler de oluyor. Mesela bunlar porselen, takı, kullanılmamış tabaklar, çerçeveler, süs. Aslında mesela bun-, bunlar hiç kullanılmadı. Bardak, termostat, öyle ev dekorasyonu için. Burada devam ediyor. Aslında mesela bunlar şey, e, bahçe için kullanılabilir malzemeler. Hediyelik de olabiliyor. Mesela burada hiç kullanılmamış ayakkabı var. Çocuk ayakkabısı. Bunlar ayakkabı. Bu da öyle aynı şekilde. Hiç açılmamış. Eldiven, saç ma-, e, bakım malzemeleri. Bunlar da aynı şekilde. Yani kıyafetten tutun her şey, e, satabiliyorsunuz. Ama önemli olan burada garage sale dendi mi? Yani fiyatlar dışarıda alını, alınabilecek, e, ortama göre biraz daha ucuz oluyor. Yani onu göz önünde bulundurmak lazım. Burada da bir yemek takım seti var. Hatta üç, üç tane yemek takım seti var burada. Kitaplar var. İnsanlar plak var mesela. Ee, kitaplar da bayağı insanların yoğun ilgisini görüyor.
Yani burada gördüğünüz gibi e, her şey satılıyor. Süpür, süpürge, tablolar, böyle. Bu şekilde. Şunu da eklemek istiyorum. Ee, aslında e, bu mesela hani evin önünde olduğu için yani tam olarak garage sale denmez. Yani buna yard sale demek daha doğru olabilir. Ee, garage sale veya yard sale yapmak için e, belediye, bazı belediyeler mecburi izin e, tutuyorlar. Yani hani izin alman gerekiyor. Yazılı imzalı kağıt e, verip hatta bazıları cüzi bir rakam ödüyorsunuz. İşte bir dolar, iki dolar ödüyorsunuz. Ama bizim belediyede öyle bir zorunluluk olmadığı için ben de bunu yeni öğreniyorum tabii. Belli e, noktaları aramam gerekiyordu öğrenebilmek için. İzin önemli çünkü yani Amerika'da. Ee, ama gerekmediğini söylediler. Onun için yani hiç kimseye, çünkü bir de özel evde yapıldığı için, kendi evinde yapıldığı için hani halk e, bir sorun onlar için olmuyor. Bugün New Jersey'de hava biraz bulutlu ve ilginç bir şekilde yani serin de. Aslında dün bu hafta boyunca e, doksan Fahrenheit olarak geçiyordu. Bugün yetmişe indi. Böyle oğlumla birlikte oğlumla birlikte yard sale yapıyoruz. Ee, aynı zamanda şunu da ifade edebilirim. Ee, işte burada Facebook, lokal Facebook gruplarına e, bildirim gönderme yapılabiliyor. Yani komşular komşular gelebilsin diye. Yani görsün gelsinler diye. Başka aplikasyonlar var ee, aynı zamanda. Yani işte Neighbor App diye bir aplikasyon var mesela. Ee, orada da komşuların komşularına komşularına duyuru yapabiliyorsun.
Benim böyle bir yard sale'im var. Resimleriyle birlikte yükleyebiliyorsun. Yani artık tabii sosyal medya çok önemli böyle şeyleri duyurma açısından. İnsanlar öbür türlü hani tabelaları görenler belki e, enterese olup gelebilir ama e, online olup da haberleri ol bu şekilde aynıca o şekilde olanlar da online e, bir ilan vermek gerekiyor tabii. Evet, bugün ikinci gün. Bugün aynı zamanda Babalar Günü, ayın on dokuzu. Ee, dün satışlar pek iyi sayılmazdı. Çünkü herhalde e, bir de rüzgar bayağı vardı. Serindi hava. Öyle olunca insanlar e, bir de teknik birkaç hatadan dolayı <laughs> levhalar uç, yani mesela levhalar uçtu. Çok rüzgar olduğu için çok sağlam yapamamışım herhalde. Ee, öyle şimdi biraz daha sağlam bir şey yaptık. Ee, burası garaj. İşte bu dün e, dün hazırladıklarımız eşyaları tamamen boşaltmadan masaların üstünde kalacak şekilde garaja tekrar yerleştirdik. Ve e, şimdi sadece yapmamız gereken şey bunları dışarıya çıkarmak olacak. Böyle bayağı eşya var gördüğünüz gibi. Böyle. Evet, tekrar merhabalar. Ee, devam ediyoruz. Artık saat sekiz buçuğa doğru geliyor sabah. Yine gördüğünüz gibi esi, bir esinti var. Ama bugün daha güneşli gözüküyordu. Bakalım. Burada kıyafetler var. İşte ikinci el var, birinci el de var aynı zamanda. Buradan da böyle. Burada mesela tren seti var. Burada tuvalet seti var. Burada iki tane kare masa. Sehpa aslında. Şunları şöyle yapalım. Burada bir hediyelik bir paket. Magazine basket gift set diyor.
Aslında e, çok eski vintage dediğimiz, yani yirmi sene ve daha fazlası olan ürünler var. Mesela bu ürün ve bazılarının e, aslında değer, değeri çok fazla olabiliyor. Mesela bu beş dolara veriyorum ama e, normalde bu vintage, hem vintage olduğu için hem yirmi seneden daha fazla bir ürün olduğu için yapımı önemli olabiliyor. Mesela insanlar gelip garage sale'den, e, garage sale'in bir, diyelim ki bir porselen, porselenin arkasına bakıyor. İşte nerenin, nerede yapılmış. Ona göre e, araştırma yapıp aslında e, çok yüksek fiyatlara farklı yerlerde Etsy gibi e, satabiliyorlar. Örneğin mesela <laughs> e, ben bir garage sale'den yedi dolara bir vazo almıştım. E, çok kıymetli bir vazo. Yani el yapımı belli. Ondan sonra e, antikacıdan bayan almış. Öyle bahsediyordu. Öyle diyordu. E, ve onu kaça sattım? üç yüze mi? Yani yedi dolara alıp üç yüze falan öyle bir miktara satmıştım, hatırlıyorum. Yani e, bunu yapanlar da var aslında. Yani burada bunları yeni ekledim. Burada e, işte parfüm, erkek parfümü, kolonya. Şu mesela Mikasa, biliyorsunuz Mikasa bilinen bir marka. Bunları mesela e, bunları yemek takımının altına koyuyorsunuz. Placemat deniliyor. E, şey yani hiç kullanmadım. Almıştım öyle. Şimdi de dört tanesini beş dolara veriyorum. K- krem olanı satıldı. Bu da böyle parti, mesela bir party pack deniyor buna. Yani hani peçetesi var. Ondan sonra tatlı tabağı, yemek tabağı var. Onedia'nın tatlı tabakları. Böyle burada yine bu da, bunlar da böyle vintage item. Burada erkek takım seti, e, küpe. Bunları ekledim. Takı. Bayan.
Bunlar da aynı şekilde. Bunlar bir vintage takımı. Bir yerlerden almıştım ben. Ama yani çok aslında ucuz bir miktarı veriyorum. Şu mesela buraya gelmiş ama bunun eşi burada. İki takım. Bunlar da hiç kullanılmadı. Burada da dün mesela yani toplamda üç yemek takımı vardı. Bir yemek takımı satıldı. Ee, otuz dolara mı öyle bir şeye satıldı. Şunlar işte. Burada bir yemek takımı var. Çok hoş bir takım aslında bu Mikasa'nın. Aslında garage sale değil de başka bir yerden satılsa bu daha fazlaya gidebilir ama ben biraz da yani garage sale'in bir amacı da aslında insanlar e, temizlik yapıyor. Yani görüyorsunuz nasıl esiyor. Temizlik yapmak istiyor. Yani hani var olan ürünlerini e, hani bir an önce satılsın da kaça satılırsa satılsın mantığında insanlar. Ee, öyle olunca burada da bir bardak seti var. İşte yani bir tanesi eksik ama şöyle çok hoş bir bardak seti. Devam ediyor. Evet, biraz rüzgar yine bugün devam ediyor. İlave olarak bunları ekledim bugün. Bunları ekledim bugün. S'mores. S'mores böyle. Ondan sonra burada chip, chip and dip. Böyle. Bunlar da yeni. Böyle. Tekrar merhabalar. Ee, artık saat altıyı gösterirken artık yavaş yavaş kapanış vakti. Yani genel olarak çok fazla bir satış olmadı. Ee, yani fena değil ama daha da iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Yani biraz da Babalar Günü olması sebebiyle biraz da ilk defa yaptım ben açıkçası. Benim için de bir deneyim oldu. Aa, kendi evimde yapmış oldum. Ee, yani yer itibariyle de biraz da insanların kör noktası mıdır bilemedim. <laughs> Ama e, benim için de güzel bir tecrübe oldu. Sabahtan akşama kadar yani bir on iki saat geçirmiş oldum e, bugün de.
Ee, Fatma teyzemin kanalına abone olmayı unutmayın. Ve bizim bu maceramızda bize eşlik ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.